Arkadaşlar merhabalar, ben İngilizce öğretmeni Yusra Güzelgün. dokuzuncu sınıf İngilizce dersimizle bugün tekrar devam edeceğiz. En sonki derslerimizde komparatif ve süperlatif adjective'leri işlemiştik. Karşılaştırma yapmıştık komparatif adjective'lerde. Süperlatif adjective'de de ne yapmıştık? Bir şeyin en olduğunu vurgulamıştık. En iyi, en güzel, en uzun, en kısa gibi cümlede nasıl kullanım yapıyorduk onlara bakmıştık. Bugünkü dersimizde nouns'lardan bahsedeceğiz. Şöyle başlığımızı atalım. Nouns dediğimiz yanına da parantezde hemen isimler diyelim. Şimdi arkadaşlar İngilizce'de her cümlede mutlaka bir isim vardır. Bu isim insan ismi. Hani şu an sizin aklınıza gelen Ali, Ayşe, Mehmet, Mustafa gibi tabii ki bunlar özel isim sıfatına geliyor. İnsan ismi olabilir, bir nesne ismi olabilir, hayvan ismi olabilir ya da nitelik ismi, soyut kavram gibi her cümlede mutlaka isim vardır ve biz bugün isimlerin kullanım alanlarına nasıl kullanmamız gerektiğine bakacağız. Şimdi öncelikle size birkaç örnek vereyim isimlerle alakalı. Daha sonra kullanımlarına bakalım. Evet, yazdığımız örneklere şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar isimler İngilizce'de cümlenin başında, ortasında, sonunda olmak zorundadır diye bir e, kaide yok. Şimdi öncelikle ilk cümlemizde basit birkaç örnek yazdım size. Buradaki isimleri görmek amacıyla. Bakalım, the dog sleeps demişiz. The dog köpek demek. Dog köpek biliyorsunuz. Sleep uyumak fiil, S takısı almış çünkü geniş zamanda ne yapıyorduk? He, she, it öznelerini gördüğümüzde fiilimize mutlaka S takısı getiriyorduk. The dog sleeps dedik. Köpek uyur. Şimdi buradaki isim nedir? Ee, şöyle yan tarafa Kim, nerede diyelim sorularına cevap verir. Şöyle bir şey ekstra size yazdım. Buradaki noun'umuz, cümlenin ismi nedir? Köpek değil mi? O zaman ben burada hayvan adı mı vermişim? Hayvan adı diyelim, hayvan ismi. İkinci cümlemizde Urfa is a city. Urfa bir şehirdir. Buradaki ismimiz aslında bir yer adı değil mi? Özel isim yine Urfa. O zaman şöyle diyelim, yer adı. I love freedom. Ben, freedom özgürlük demek. Ben özgürlüğü severim. Şimdi ben dedim ki nounlar, e, hayvan adı, nesne adı, soyut kavram ya da bir fikir belirtmek için fikir ismi de olabilir. Şimdi buradaki freedom dediğimiz özgürlük, özgürlük bir fikirdir değil mi? O zaman ben burada fikir ismi vermişim. Hemen yanına fikir adı diyelim. Bakın dikkat ederseniz cümlenin ortasında, cümlenin başında ya da cümlenin sonunda, dersin başında dediğim gibi noun'un nerede kullanıldığı önemli değil. Sen burada kim nerede sorularını sorarsın ve cümlenin noun'unu bulursun. She is a nice. O nice dediğimiz hoş demek. O, o kız hoştur diyorum. Ne yapmışım burada da? Niteliğini belirtmişim. Şöyle hemen yanına yazalım. Nitelik adı. Yani nitelik dediği aklımıza direkt sıfat tamlamaları geliyor. İsmini, e, rengini, pardon. Rengini, sayısını, cinsini nitelemek istiyorsam nitelik, e, niteleme sıfatlarını kullanıyordum. Bu kızın hoş olduğunu belli ediyorum. O zaman nitelik kullanmışım. Nitelik adı dediğim nice ya da she is a good. O hoştur, o iyidir. She is a beautiful diyebilirim. O güzeldir. Ya da bir erkek, he is a handsome boy. Handsome, yakışıklı. Yine orada yakışıklı derken onu nitelemiş oluyorum. Bu durumda nitelik adı da kullanmış olurum. Ekstra örnek verdim size. He hasn't courage. Courage dediğim have got, has got konusu bakın. Not gelmiş, olumsuz olmuş. Biliyorsunuz have, has'i cümlede gördüğümde ne anlamını veriyor? Vardır anlamını veriyordu. Fakat ben buna not getirdiğimde yoktur anlamını, tam tersi olumsuz yapıyordum. O, onun cesareti yoktur ya da o cesarete sahip değildir. Courage dediğim cesaret. Ben dedim ki nounslar, nesne ismi, hayvan ismi, kişi ismi soyut kavramda olabilir. Courage bir soyut kavram değil midir? Aşk gibi, love gibi mesela.
Love diyebilirdim burada ya da courage demişim, cesaret, aşk, güzellik gibi soyut kavramlar. O zaman ben bunun yanına da soyut isim diyorum. Arda is a handsome boy. Az önce verdiğimiz örnek. Handsome boy, Arda yakışıklı bir çocuktur dedik. Buradaki noun'umuz aslında cümlenin başında kullanılmış. Kim yakışıklı bir erkektir, kim bir yakışıklı bir çocuktur diyorum. Arda, değil mi? O zaman buradaki noun'umuz Arda. Kişi adı. Tabi burada Arda yerine e, şey de kullanabiliriz. Ali, Mehmet, Mustafa gibi. Dediğim gibi noun'ları cümlede bu şekilde cümlenin başında, cümlenin ortasında ya da cümlenin sonunda görebiliyorum. Ben e, nesneye kim nerede sorularını sorduğumda mesela yakışıklı çocuktur, kim yakışıklı çocuktur? Ya da ilk cümlede köpek uyur. Nesnemize soruyorum kim uyur? Köpek uyur. Kim uyur sorusunu cevapladığımda cümlenin noun'unu bulmuş oluyorum. Ya da ikinci örneğimizde bir yer adı verdik ya hani Urfa is a city demişiz. Urfa bir şehirdir. Neresi bir şehirdir diye sorduk. Urfa'nın şehir olduğunu söyledi. O zaman biz burada Urfa cümlemizin noun'udur diyoruz. Yer adı belirtmişiz. Tahtamızı silelim, devam edelim. Şimdi ben noun'ları ikiye ayıracağım. Genel hatlarıyla size bunlardan bahsedeceğim. İsimler ya tekildir ya da çoğuldur, değil mi? O zaman ilk olarak singular nouns diyelim. Yani tekil isimler. Şimdi tekil isimler bir nesnenin bir tane olduğunu belirtir. Hemen şöyle diyelim ki bir nesnenin bir tane Olduğunu belirtir. Tekil isimler önüne A, N, the alabilirler. Hatta şöyle A, N önlerine yazalım. Alabilirler. Birazdan örnekler üzerinde çok daha netleştireceğiz diye düşünüyorum. Tekil isimlerle alakalı örneklerimizi yazalım. Evet, şimdi yazdığımız örneklerimize bakalım. Evet, ilk örneğimizde The girl is at home. Ne dedik? Cümlenin başında, ortasında, sonunda noun'u kullanabiliyorum. Kız evdedir. Bakın buradaki noun'umuz kim evdedir? Kız evdedir. Kim sorusunu soruyordum değil mi? Ya da nerede sorusunu sorabilirdim. Kim evdedir? Kız evdedir. Noun'umuz girl. Başına the almış, the da alabilir dedik. The girl şeklinde yazmışız. Bu tekil isimdir. Herhangi sonunda bir s takısı yok. Birazdan singular verb'lere baktığımızda onların kullanımına da bakacağız. Ee, ismin tekil olduğunu vurguladık. There is a book on the table. Masada bir kitap vardır. Masada ne vardır? Ne sorusunu soruyorum. Nesneye yükleme. Bir kitap vardır. Önüne E almış. Buradaki noun'umuz book, kitap. Önüne E alabilir. Tekil olan isimler sadece önüne E alır dedik ya da N alır. N de arkadaşlar eğer ki e, isim ünlü bir harfle başlıyorsa önüne N alacaktır. E ve N arasındaki fark budur. Cümleye bir anlamını veriyor. Masada bir kitap vardır. Ne vardır? Bir kitap vardır. He is an engineer.
O bir mühendistir. Bakın, kim mühendistir? O mühendistir. Buradaki he yerine ben Mehmet de yazabilirim, Ahmet de yazabilirim, Ali de yazabilirim. Kim mühendistir sorusunu sordum, bana noun'u verdi. The man runs in the forest. Forest dediği orman. Adam ormanda koşar. Kim ormanda koşar? Noun'u bulmaya çalışıyorum. Kim sorusunu sordum. The man. Adam. Buradaki noun'umuz da the man. She is my friend. O benim arkadaşımdır. Kim benim arkadaşımdır? O benim arkadaşımdır dedik. Arkadaşlar, bir sonraki ders saatimizde çoğul isimlerle devam edeceğiz. Görüşürüz.